Arkadaşlarım merhabalar. Bugün size böyle günlük bir vlog çekeyim dedim arkadaşlar. Günlük gündelik yemeğimi yapıyorum. Zeytinyağlı taze fasulye yapacağım. Bir de mantar kavuracağım arkadaşlar. 2 domates doğradım arkadaşlar yemeğime. Yarım kaşık domates salçası, çeyrek kaşık da biber salçası ekliyorum arkadaşlar. Soğanımı böyle biraz kavurduktan sonra, biliyorsunuz domates taze fasulyeye çok yakışıyor arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde kavuruyorum. Fasulyem difrizden çıkardım. Bu şekilde. Donuyla birlikte tencereme atıyorum arkadaşlar. Böyle çözülmesini bekleyeceğim şimdi bunu. Kapağını da kapatalım. Böyle kısık ateşte biraz çözülsün. Şimdi bunun malzemelerini ayarlıyorum. Mantarım güzelce kavruldu arkadaşlar. Suyunu saldı, tekrar çekti. Şimdi ben malzemelerimi ayarladım arkadaşlar. Bu şekilde güzelce kavruldu. Harika oldu. Ben mantarı fazla almıştım arkadaşlar. Böyle fazla aldığım zaman temizleyip doğrayıp difrize atıyorum. Zaman zaman çıkarıyorum geri. Şimdi bir tane kırmızı biberim, iki tane de yeşil biberim var. Doğradım güzelce. Önce şöyle bir soteliyorum. Jülyen jülyen doğradım. Çünkü mantarlarım da aynı bu şekilde jülyen doğrandığı için görsel olarak daha güzel oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, altı açık harlı ateşte soteliyorum ben şimdi bunları. Domateslerimi hazırlayayım. Domateslerimi hazırlamadım çünkü.
Bu şekilde kavrulsun arkadaşlar. Hava da bugün çok yağıyor arkadaşlar. Dışarılar gerçekten çok yağmurlu. Soğuk da o biçim. Yağmur yağınca kış kendini iyice iyi hissettiriyor arkadaşlar. Sonbahar artık ben geldim diyor. Kış sinyal veriyor. Yoldayım diyor. <laughs> Bakalım ne olacak. Her zamanki gibi kışı da yaşayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sevgili arkadaşlarım. Güzel kardeşlerim. Bu şekilde yemekleri, yapılan yemekler arkadaşlar böyle çocuklarınız da çok sevecek. Çünkü gerçekten görünce de rengarenk çok hoş duruyor. Çok güzel duruyor. Hiç zorlanmayacaksınız çocuklarınıza yemek yedirirken. Benim fasulyem çözülmüş. Evet. Bayağı bir çözüldü. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Oh, mis gibi. Şimdi biraz daha beklesin buharında. Difrizden çıkan her şeyi arkadaşlar donuyla kullanıyoruz. Benim mantarım da difrizdeydi. Gördüğünüz gibi donuyla attım yağsız tavaya. Önce onu bir soteledim. Suyunu çekip salıp geri çekti arkadaşlar. Ondan sonra sebzelerini ekledim, sıvı yağ ekleyip de. Şimdi 3 tane iri soğanım var arkadaşlar. Onları doğradım. Soğan biliyorsunuz, soğan sarımsak hayatımızın vazgeçilmezi. Çok faydalı arkadaşlar. Müthiş sağlıklı bir şey. Günlük gereken vitamininizi alabilirsiniz bundan. Soğandan. İçinde yeşil kırmızı biberimiz de var. Yeşil biberimiz de var. Ve mantar zaten protein kaynağı arkadaşlar. Protein kaçağı olan şeyleriniz, tanıdıklarınız varsa bol bol mantar kavurması yedirin arkadaşlar. Bol soğanlı. Çok yakışıyor hem de çok sağlıklı. Bu şekilde müthiş oluyor. Canım arkadaşlarım, sizinle de paylaşmak istedim. Benim çünkü bunları araştırmaktaki amacım, benim eşim rahatsız olduğu için tedavi olurken de böbreklerinde sıkıntı çıktı. Protein kaçağı var. Bol bol mantar kavuruyorum ben onlara. En çok protein istiridye mantarında var arkadaşlar. Bir de hayvanın şeyi Biftek bölümünde antrikot. En fazla antrikotta evet şey var, protein var. Bunlarla besledik biz eşimi. Toparlasın kendini diye hastane çıkışı. Bir de bol bol da haşlanmış yumurta yedi her sabah 2 tane 3 tane arkadaşlar. Onlarda da protein var. Eğer çevrenizde protein kaçağı çok yaygın böyle birileri varsa onlara söyleyebilirsiniz ki mantar, bol bol mantar kavursunlar. Özellikle istiridye mantarı. Şimdi benim elimde normal kültür mantarı vardı. Onu kavurdum. Ama mantarların hepsinde protein var. O yüzden hep aynı çeşit mantarı da yemek şey olmuyor tabii. O yüzden farklı mantarlar türünü. Çünkü bu zamana yayılan bir şey. Aylar alıyor arkadaşlar. Benim eşim özefagus hastası. Ameliyat oldu ondan. Şu an kontrolleri sürüyor. Aynı zamanda da böbrek kontrolleri sürüyor. Beslenmesine dikkat etmesi lazım. Biz de o yüzden eşime göre yemek yapıyoruz. Onun yiyeceği, gıda alacağı şekilde yemek yapıyoruz. Sağlıklı bir şekilde ayakta kalsın diye. Çünkü bu tür hastalıklarda çok zor ayakta kalmaları. Çünkü ameliyat sonrası 45 gün yoğun bakım hayatı oldu benim eşimin. Bütün kasları eridi. Kas diye bir şey kalmadı. Vücutta ayakta bile kalamadı. 3 ay kucaklarımızda taşıdık biz onu her yere. Bebek gibi mama yedirdik. Kaşık kaşık. Elimizde poşetler, ıslak mendiller, peçeteler, bebek besler gibi. Sürekli masaj yaptım. Sürekli eline, ayağına, bütün vücudunun her tarafına ki toparlasın, kasları canlansın diye. Şimdi çok şükür yürüyebiliyor tabii ki. İyi şükürler olsun. Ama tabii sürekli dikkat etmek zorunda kendine. En ufak bir şeyde hemen halsiz düşüyor. Onun beslenmelerine o yüzden çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü o hastalandığında hepimiz etkileniyoruz. Hepimiz koşturuyoruz. Allah tüm hasta olanlara şifa versin. Şimdi kardeşim rahatsız hastanede. 43 gün yoğun bakımda yattı. Yani şu anda fizik tedavi görüyor ama ona da dayanamıyor fizik tedavi. Ağır geliyor ona çok cihazlar. Kaldıramıyor cihazları. Kası kalmamış hiç. Daha 40 yaşında. Çok genç. Allah'ım tüm şifa bekleyenlere şifa versin inşallah sevgili dostlar.
Dün görmeye gittim kardeşimi. Konuşmada bile sıkıntısı var. Ama hastane ortamı insanı zaten çok sıkıntıya sokuyor. Yoğun bakım günlerini hiç hatırlamıyor. Orada uyuttular sürekli, beyin kanaması geçirdi çünkü. 30 tansiyon 30'a yükseldiği için beyin kanaması geçirdi arkadaşlar. Sonuç bu. Ayın 8'inde 2 ay oldu. Şu an 2 ayı 2 gün geçiyor hastanede. Daha dışarıya adım atmadı. Yani Rabbim şifasını versin. Kardeşim dahil, eşim dahil herkese şifa bekleyen herkese Rabbim şifa versin. Gerçekten çok zor. Bir tek hasta hasta olmuyor. Hasta yakınları da hasta oluyor. Herkes perişan oluyor. Rabbim Şafi ismiyle şifa bekleyen herkese şifa versin. Duam bu şekilde. Yani duadan başka da sarılacak bir şeyimiz yok. Zaten doktorlar, Allah başımızdan eksik etmesin doktorları. Sürekli bakım altında, sürekli ilgileniyorlar. Yani dediğim gibi dua ediyoruz arkadaşlar işte bol bol. İnşallah yakında çıkar. Çıkarmak istiyoruz evde fizik tedavi eve gelsin diye. Çocuklarından uzak kaldı. Çok özledi çocuklarını. Bakalım ne olacak. Giderken de video çekmiştim. Aslında o videomu da yayınlamadım arkadaşlar daha. Dün gittim geldim. Gece geldim hatta eve, hava kararmıştı. Gece çekimi yaptım gelirken bir iki yollarda. Onu da yayınlayacağım size. Sadece manzara çektim zaten. Bir şey yoktu. Onu çekmek istemedim o halini. Kimseye göstermek istemedim. O da üzülüyor çünkü zaten. Çünkü aklı başında. Tansiyonu çıkıyor, ikide bir halsizleşiyor, ateşleniyor. Bir de şekeri çıktı arkadaşlar. Şeker yoktu, şeker de çıktı yani. Yeter ki bir yerlerde hasta olmaya gör. Arka arkaya ekleniyor arkadaşlar tüm sıkıntılar. Sürekli şükretmemiz lazım bu halimize. Binlerce kez şükürler olsun Rabbimize. Ben yemeklerimi yaptım arkadaşlar neredeyse. <laughs> Gördüğünüz gibi fasulyem de çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Oh mis gibi. Mantarım da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi rengarenk, ışıl ışıl, göz alıcı bir yemek oldu sevgili dostlar. Eğer bu şekilde yaparsanız yemeklerinizi herkes çok sevecek. Yani aç olmayan bile oturmak isteyecek zaten, renklerine bakar mısınız? Muhteşem oldu. Şimdi tuzunu ekleyelim arkadaşlar. Tuz eklemedik yemeğimize.
Her ikisini de eklemedim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla tuz eklemiyorum. Dediğim gibi eşim rahatsız benim. Çok tuzlu yemiyor. Buna da öyle şöyle bir çay kaşığı kadar. Birer çay kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Bir çay kaşığı ona, bir çay kaşığı ona. Tuzsuzun çaresi var, tuzlunun yok. Böyle bu şekilde. Makarnamız var arkadaşlar. O yüzden pilav falan yapmayacağım yanına. Zaten pilav makarna aslında iyi bir şey değil de mecburen yapıyoruz ki doyurucu olsun diye. Canım dostlarım. Şimdi bunu alayım. Şimdi bunu göstereyim size. Bakar mısınız? Şöyle kaldırayım kamerayı. Çok az sulu. Şimdi bizde sulu sevmiyorlar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarına döktüm. Arkadaşlar fasulye yemeğim. Gördüğünüz gibi. Şöyle ışığa getireyim arkadaşlar. Mis gibi. Dondurucudaki her şeyi zaten hazır yemek arkadaşlar. Bu da mantar kavurması arkadaşlar. Kültür mantarı. Rengarenk gördüğünüz gibi. Harika. Mis gibi. Karabiber ve pul biber ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ekledim. Size orasını şey yapmadım, göstermedim. Arzuya kalmış bir şey zaten. Tuz ve baharatları arzuya kalmış bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin sevgili dostlar. ALLAHA emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursunuz. Ve beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız da çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah. ALLAHA emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.